Eminsin değil mi ilk benim olduğum lan?
Öyle değil mi oğlum? Daha kaç tane ilk bölüm olacak?
Ne bileyim. Ne bileyim.
Ölüm merkezi en üst dedi zaten. Birinci. Bir de bir otel var. 1 2 3 4 diye böyle şeyler var.
Belki orada iki otel var.
Diyorsun lan nega.
Bak. Hazır mıyız?
63 canım kaldı.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Beyler çok yakından zombi sesi geliyor. Lan ne oluyor, ne oluyor?
Aa gebereceğiz. Vallahi gebereceğiz. Aa, sıçtık.
Hamama döndü burası.
Hop ense. Fenasın başa belasın kardeşim.
Gel kardeşim. Sanki sana basmam bunu. Sağ tık mıydı neydi?
Alta basıldık.
Gerçi kendime bastım pardon.
Ha gel lan buraya.
Sonra sendeyim.
3 2 1 Cadıya sık sık sık. Aa, adam hayatta ya. Baba baba tipe baba baba baba.
Bak şimdi.
Baba tipe bak.
Bot gibi bottu ya.
Ne oluyor? Pingim mi var benim? Evet. Peki pingim oluyor gençler.
Niye ben ya?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Benzin var aga. Bak.
Beyler tepede beyler. Beyler tepede taş atıyor beyler.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları. İndirin. İndirin.
<laughs>
Ne aga?
We can get up here.
Burada bir tane molotof var. Aldım ben. Alamıyorum çünkü yerim yok. Alın biriniz la. Bende molotof var bir tane.
Ben de alamıyorum.
Enes gel buraya. Enes'in var molotofu. <laughs> Ama molotof var.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Oha!
Archer'a bak sen.
Ben bomba atar yerine AK alıyorum.
AK ya keleş.
Terörist silahı.
Keleş, terörist.
Koşuyorum koşuyorum.
Oğuz biraz bekle lan.
Bekliyorum. Arkandayım şu an tam.
Gel Oğuz gel. Lan Oğuz.
Oğuz.
Oğuz, Oğuz'un pingi çıktı.
Murat çık. Abi ne oluyor ya?
Ya bitti herhalde karısı.
Alın şu kolayı benden gençler be.
Lan lan Oğuz. Aa adam boğuluyordu ya.
Healing. Cover me.
Oha!
Oo.
Oha!
Oo.
Yok!
Oo, adamın zıplayışı gördün mü lan?
<laughs>
Bir dakika dur, bir dakika dur. Şimdi okeyiz.
Bana yakın bana yakın dövüş silahı lazım ya.
Okey. Lan.
La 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 la.
<laughs> Örttüm kapıyı.
Bıktık ya, bıktık.
Lan Murat.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Oğlum Nick bile bizden fazla var. <laughs>
<laughs> Bak gene kendi tankta da.
Böyle Oğuz'a bak be.
<laughs> 190.
Tek tank.
<laughs>
Derp.
La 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 la. La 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 la. Yardım edin. La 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 la. La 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 la.
Nerede o? Geliyor.
Amele sümüne çevirdiler beni. Amele sümüğü gibi dövüyorlar. Aaaa. Charger geliyor lan ileriden.
Ben geçtim. Gelmesin gelmesin hayır. Gidiyorum.
Derp.
Abi GTA 5 açıyorum abi.
Abi GTA 5 kaldırıyorum abi.
Abi GTA 5 ooo nasıl avradım.
Ah. <laughs>
Oğuz bana giydirmeyi bırakma birader. O ne lan? Lan kafamda minik bir şey var, kurtar beni.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Derp.
Abo.
Oğuz bak sol tarafta koridor var bak, gördün mü kapı?
O ne lan öyle?
Beyler ne oluyor şu an ya?
Oradan geçmek lazım.
Evet sana arada bir dokunduruyorum ya.
Sadece sen değil hepiniz okunduruyorsunuz lan.
<laughs>
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Derp.
La yardım edin lan. Lan Nick adamsın sen ya.
5 5.
Tamam tamam bu da arkadaşlar bak. Abi tamam tamam. Tamam.
Lan bir şey beni götürüyor. Götürüyor beni.
Yok mu etiketin?
Aa Nick'in var ya. <laughs> Adamdır ya.
Arkadaşlar safe zone'a geldik. Safe zone. Safe zone ne lan? Neydi lan bunun adı?